Saat öğleden sonra ikiyi gösteriyor. Günün yarısı bitmiş ama sen hala işinin başına oturmamışsın. Yapman gerekenler masandan sana göz kırpıyor. Herkese merhaba. Mahalle Baskısı Podcast'a hoş geldiniz. Ben Elif. Dilerim hepiniz muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur ve çok sağlıklısınızdır. Giriş kısmından anlamış olabileceğiniz üzere bu bölümde ertelemek hastalığı üzerine konuşacağız. Konuya girmeyi hiç ertelemeyin bence. Modern dünyada hepimizin yapmak zorunda olduğu onlarca şey var. Günümüzü parçalara bölüyoruz. Her parçasında bir şeylere yetişmeye çalışıyoruz. Bizden sürekli verimli ve üretken olmamız bekleniyor. Fakat bu her zaman mümkün olmuyor maalesef. Bazı işlerimiz vardır ve onları yapmak bize külfet gibi gelir. Yapmanız gerekiyordur, mutlaka bitmesi gerekiyordur ama bir türlü eliniz o işe gitmez. Hepimiz zaman zaman bu durumu yaşarız. Yapılacaklar listemizde uzunca bir süre kalan bazı görevler vardır. Çığırından çıkmadığı sürece erteleme normal ve neredeyse evrensel bir olgudur. Bu yüzden de ertelemeyi neden yaptığımızı anlamak bizler için daha önemli hale gelir. Amerikan Psikoloji Derneği'nin başkanlarından David Ballard, ertelemenin yalnızca bir görevden kaçınmak ya da o görevi geciktirmek olmadığını söylüyor. Bu geciktirdiğimiz zaman dilimi bizim için aynı zamanda verimsiz, irrasyonel ve gereksiz bir zaman dilimidir. İsveç'te bulunan Karolinska Enstitüsü'nde erteleme araştırmacısı ve klinik psikolog olan Alexander Rosenthal, erteleme olayını yapmamızı tetikleyen tipik dört şeyden bahsediyor. Beklenti, zaman, değer ve dürtüsellik. Daha açık ifade edecek olursak, insanlar yapmak istedikleri görevle alakalı bir değer eksikliğinden dolayı erteleme yolunu seçerler. Çünkü elde etmeye çalıştıkları değere ulaşamayacakları düşüncesindedirler. Bunun sebebi de şu olabilir. Ulaşmaya çalıştıkları değer zaman bakımından onlardan çok uzaktadır ya da kendileri çok dürtüseldir. Örneğin şu an yüksek lisans yapıyorsunuz diyelim. Profesör unvanı aldığınız günleri hayal ediyorsunuz. O günleri hedefliyorsunuz. Ama bu hedefe ulaşmaya daha çok var. Yüksek lisans size bu yönde bir fayda sağlayacak ama hedefe ulaşmanıza daha çok adımlar var. Bundan dolayı erteliyor olabiliriz. Ya da o işe başlarken dürtüsel davranmışızdır, duygusal davranmışızdır. Yani mesela şey demiş olabiliriz. Yüksek lisans da çok havalı ya, işte yapsam iyi olur filan gibi. Ertelemenin üstesinden gelmek için yapacağımız ilk şey o şeyi neden ertelediğimizi bulmak. Bulunduğunuz yerden bir adım geriye gelin ve çerçeveyi görmeye çalışın. Alışkanlıklarınızı tanımlayın. Ben neden bu işi erteliyorum, derdim ne benim deyin, diyor psikolog Ballard. Düşünün, her defasında sonuna kadar ertelediğim bir şey var mı? Bunu ertelemeye beni iten nedir? Kendi çalışmanız veya çalışma alışkanlıklarınız hakkında daha net bir fikre sahip olduğunuzda Ballard bunları düzeltmek için daha iyi bir şansınız olduğunu söylüyor. Burada ertelemenin bazı yaygın nedenleri ve bunlarla mücadele stratejileri vardır. Şimdi hep birlikte bu stratejiler neymiş bunlara bir göz atalım.
Eğer sizin açınızdan sorun olan şey zamanlamaysa, kabul etmemiz gerekir ki birçok insan günün belirli saatlerinde doğal olarak daha üretken olur. Ballard günlerinizi planlarken bu doğal üretkenlik gelgitlerini ve akışlarını dikkate almamızı öneriyor. Sabahları belirli görevlerde daha iyi çalıştığınızı biliyorsanız o zamanı o iş için planlayın. Yorgun olduğunuz bir zamanda bunu yapmaya çalışmayın. Çünkü yorgun olduğunuzda ya ilerleme kaydedemezsiniz ya da geçirdiğiniz vakit verimli olmaz. Bu sebeple de işten soğuyabilirsiniz. Onun ilerlemeyeceğini düşünürsünüz, işi bitiremeyeceğiniz hissine kapılırsınız. Bunları yaşamaya hiç gerek yok. Yorgunken en iyisi dinlenmek. Eğer büyük görevler tarafından boğulmuşsanız, sıkıntı buysa ne yapacağız? Rosenthal, birçok hastanın bir projenin sonucu hakkında endişeli oldukları için ertelemekte olduklarını, iyi bir şekilde tamamlayamayacaklarsa hiç tamamlamamayı tercih ettiklerini veya başarısızlıktan korktuklarını düşünüyor. Yani mükemmelliyetçiliğiniz sizi bir işi yapmaktan alıkoyabilir. Eğer durum buysa bu büyük görevi küçük alt görevlere ayırmakta fayda vardır. Burada güzel bir planlama yapmamız icap ediyor. Rosenthal, belirli bir görevi yerine getirmek için kendinize yeterince inanmıyorsanız, öz yeterliliğinizi artırmak için işin daha küçük ve daha yönetilebilir kısımlarından başlamayı öneriyor bizlere. Eğer ertelemenizde etkili olan şey o işin ardından çok geç vakitte gelecek olan haz ise bu konuda da önerilerimiz var. Bazı insanlar son teslim tarihinden hemen önce sıkışmadıkça bir projeyi önemli veya ödüllendirici olarak düşünmekte zorlanırlar. Ballard bu durumda da uzun vadeli bir ödevin birden fazla küçük ödeve bölünmesinin yardımcı olabileceğini söylüyor. Yol boyunca kendinizi ödüllendirmenin yollarını bulun diyor. Bu küçük hedeflere ulaşmada da en küçük sapmaları bile planlayın. Sosyal medya kullanıcısıysanız örneğin çalıştığınız vakitlerde bunları sessiz alın. Örneğin ben şu sıralar sabah kalkıp iki saat teknolojisiz çalışıyorum. Mola verdiğinizde de ödül olarak Instagram'da gezinmek kendinizi iyi hissetmenize yardımcı olacak. Vay be şu kadar saat çalıştım diyebileceksiniz. Bu da haliyle motive edici oluyor. Bir de şunu düşünün. Ben bu işi neden yapıyorum? Bana faydası ne olacak? Bu işe ilk defa başlamadan önce sahip olduğunuz ruh halini geri çağırın kendinize. Motivasyon kazanmanıza yardımcı olur bu da muhakkak. Eğer kolay bir şekilde dikkatiniz dağılıyorsa ve bu sebepten bir ilerleme kaydedemiyorsanız ya da işinizi erteliyorsanız ilk olarak yapmanız gereken şey ortamınızı optimize etmek. Cep telefonunuzu kaldırın, bilgisayarınızdaki bildirimleri kapatın ve aynı anda on sekme açmayın. Ballard ayrıca dikkat dağınıklığının kuzeni olan multitasking'i de en aza indirmeyi önerir. Namı diğer çoklu görev. Çoğumuz aynı anda iki veya üç görev ile hokkabazlık etme tuzağına düşüyoruz. Bu yüzden birini bitiriyoruz ama yine de diğerinin ortasındayız. Bu hiç bitmeyen görev akışı aslında hiçbir şeyi tamamlamamış gibi hissettirebilir. Bu da sizi yapılma memnuniyetinden mahrum eder. Ballard bir şeyi paketleyip bir kenara koymak için kendinize zaman ayırın, bir nefes alın, bir dakika yürüyün ve bir sonraki şeye adım atmadan önce rahatlamış olun. Böylece kendinizi yenilemeye, çalışmaya devam edebilirsiniz diyor.
Bazen erteleme gibi görünen şey aslında depresyon, anksiyete veya dikkat sorunları gibi daha ciddi bir şeyin belirtisi olabilir. Davranışınız sizi rahatsız ediyorsa veya iş, okul veya evdeki performansınızı önemli ölçüde etkiliyorsa bir profesyonelle görüşmekten korkmayın. İş performansınızı veya hayatınızın akışını engellememesi için bunları yönetmenize yardımcı olabilecek bir profesyonelden destek almakta hiç sorun yok. Erteleme sandığımız şey bize daha büyük bir problemin sinyalini veriyor olabilir. Aslında düşündüğümüzden daha büyük bir şeye karşı mücadele veriyor olabiliriz. Bu sebeple kendinizi bu anlamda değerlendirmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Eğer sadece bir duvara toslamışsak, ki bu bazı günler olur sahiden, en verimli işçilerin bile görevleri bitirmelerinin diğer günlere göre daha zor olduğu günler vardır. Bazen basit bir talihsizlikle, bir gecelik uykusuzlukla, az hareket etmiş olduğunuz için çöken halsizlikle ya da midenizi rahatsız edecek bir şey yemenizle bile işler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Bu hallerde verimsiz geçen bu zamanı ertesi gün iyi olduğunuzda telafi edebileceğinize dair inancı taşıyor olmalısınız. Basit bir şekilde yarın telafi ederim diyebilmeliyiz bazen, işi gözümüzde hiç büyütmeden. Ve ara verin, dinlenin. O gün, o an ihtiyacınız neyse onu karşılayın. Uykusuz musunuz? Uyuyun. Aç mısınız? Karnınızı doyurun. Bu küçük molalarla o günkü verimsizliği ertesi güne de taşımanın önüne geçmiş olacağız. Bugün kesinlikle gerçekleşmesi gereken bir görevle karşı karşıya kalsanız bile aynı stratejiyi daha az ölçüde de olsa taklit edebilirsiniz. Balkona çıkmak, biraz nefes almak, yürüyüşe çıkmak, biraz güneş ışığı almak için beş dakikanızı ayırın. Bu molalar aslında verimliliğinizi artıracak ve kaybedilen zamanı telafi edecek. Böyle küçük molalar yapıyorsanız daha sonra işleri daha verimli bir şekilde halledeceksiniz. Yeter ki bu önerilere uyun ve bunların işe yarayacağına inanın. Evet, bu şekilde bir bölümün daha sonuna geldik. Bu tip önerilere her yerden ulaşabilirsiniz aslında. Çok ilginç bir şey, değişik bir şey söylemiyorum. Bilgi çağındayız. Her an her yerden bir şeyler öğreniyoruz. Ama bazen bilgiye her an her yerden ulaşabiliyor olmamız bizi tembelleştiriyor. Harekete geçmemizi engelliyor. Çünkü zaten elinin altında. İstediğin her an yapabilirsin sonuçta, değil mi? Hepimiz salgının başlangıcıyla birlikte pek çok ücretsiz eğitime erişebildik. Ama hem ücretsiz hem de her an elimizin altında olması, yani onlara her an ulaşabileceğimiz düşüncesi bizi onlar hakkında harekete geçmekten alıkoydu. Lütfen bu defada bunu yapmadığınızdan emin olun. Harekete geçin. Bilgi her yerde evet, ama siz onu kullanmadıkça hiçbir değeri yok. Bu bölümde kaynağım Time dergisiydi. Kaynağımı açıklamalara koydum. Dilerseniz orijinal kaynağından da okuyabilirsiniz. Bana mahalle baskısı podcast at gmail nokta com'dan ya da ekip arkadaşlarıma modo yapım at gmail nokta com'dan yahut Instagram adresimiz olan Modo Media Channel'dan ulaşabilirsiniz. Lütfen takibe almayı da unutmayın. Önerilere, yeni fikirlere her zaman açığız. O halde bir dahaki bölümümüzde görüşene dek sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Teşekkür ederim.